Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Deniz Servan Hoca. Ne yapıyoruz? Yeni bir anayasa denemesi çözeceğiz arkadaşlar. 2022 yılına ait Türkiye geneli bir anayasa denemesi. Hemen başlıyorum. Meşru müdafaanın şartlarına ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Önce şunu hatırlamakta fayda var. Meşru müdafaanın diğer isimleri nelerdi arkadaşlar? Bir adına nefsi müdafaa diyebiliriz. Diğer adı da arkadaşlar haklı savunmaydı. Ve meşru müdafada kritik nokta neydi arkadaşlarım? Gelen tehlikeyi orantılı bir şekilde def edeceğiz. Bu saldırı veya bu tehlike kişinin kendisine, yanındakilere veya malına da olabilir. A seçeneğinde haksız bir saldırı olmalıdır. Doğru. Biz yanlışı arıyoruz. Saldırı yalnızca kişinin kendisine yöneltilmiş olmalıdır. Hayır arkadaşlar. Kişinin kendisine de olabilir, yanındakilere de olabilir, malına da olabilir. Savunma saldırıyla orantılı olmalıdır. Evet, kritik nokta. Savunma saldırganın kişilik veya mal varlığı haklarına yönelik olmalıdır. Evet. Saldırıdan kurtulmak veya saldırıyı def etmek için savunma yapması zorunlu olmalıdır. Doğru. Bu zorunluluğu kanıtlayamazsan, orantıyı kanıtlayamazsan zaten neyden yararlanamıyorsun? Meşru müdafadan yararlanamıyorsun. Aşağıdakilerden hangisi ayırt etme gücünü geçici etkileyen faktörler arasında yer almaz? Arkadaşlar ayırt etme dediğimiz şey neydi? Doğruyu ve yanlışı, iyi ve kötüyü ayırabilme yeteneğiydi. Ayırt etmenin diğer adına biz akıl diyebiliriz. Hukukta ise mümeyyiz olmak, bak böyle yazıyorum. Mümeyyiz olmak, sezgin olmak, bir de arkadaşlar temyiz kudreti. Bunlar ayırt etme ya da akıl dediğimiz şeyin hukuktaki diğer isimleri de. Geçici etkileyen faktör değildir de buhran ya da bunalım, cinnet, ateşli hastalık, Rabbim kolaylık versin onlara, şifa versin. Uyur gezerlik, hipnoz değerli arkadaşlar. Bunlar geçici ama yaş küçüklüğü şuradaki seçeneklere göre baktığın zaman gayet uzun süreli oluyor. Yani şöyle oluyor. Birileri çok kısa süreli geçici etken, A seçeneği daha uzun süreli diyorum ki olası bir itirazınız olmasın diye değerli arkadaşlar. Peki. Olağanüstü evlilik yaşı her iki cins içinde kaç yaşın dolumu ile mümkündür? Aynısı KPSS'de defalarca geldi. Olağanüstü evlilik yaşı 16'yı doldurmak. Şartlar neydi arkadaşlar? Mahkemenin izni, bir de ailenin de yine mahkeme kararı, ailenin de izni olacaktı. Eğer soruda olağan evlilik yaşını sorsaydı 17, o zaman da sadece aile izni gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisi 24 Anayasası'nın özelliklerinden değildir diye sormuş. Yine soru kökümüz olumsuz arkadaşlar. Temel hak ve özgürlükler için kamu hakları terimini kullanmıştır. Doğrudur. Kamu hakları yani diğer adıyla arkadaşlar temel haklar ifadesi 24 Anayasası'nda var. Devletin dini insanlar ifadesi yer aldı mı? Evet yer aldı ama nasıl yer aldı? 28'e çıkardılar ama sonuçta 4 yıl var.
Çoğunlukçu demokrasi anlayışı uygulandı mı? Evet. Neydi bu? Katılımı azaltan, diğerlerinin görüşlerini önemsemeyen ben merkezi iktidar anlayışı. Kamu haklarını ismen sıralamış ve bunlara ilişkin kısa açıklamalarda bulunmuştur. Doğru. 24 Anayasası'nda haklara kısaca yer verildi ama sosyal haklara yer verilmedi. İlk defa kuvvetler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir. Hayır. Bu niye hayır arkadaşlar? Kuvvetler ayrılığı fikri 61 ile başladı. Bu bir. İkincisi bu fikrin babası da Fransız aydın Montesquieu'dir değerli arkadaşlarım. Evet, 50. sorudayız. 82'ye göre Cumhurbaşkanı görev süresi kaç yıldır? Gayet basit bir soru. Cumhurbaşkanı görev süresi 5 yıldır. Bak hocam, Cumhurbaşkanı seçimi 5, milletvekili genel seçimler 5, yerel mahalli seçimlerde Türkiye'de bütün seçimler 5 yılda bir yapılıyor arkadaşlarım. Türkiye'de seçme ve seçilme yaşı 18'i doldurmaktır. Ama Cumhurbaşkanı hariç, çünkü Cumhurbaşkanı da 40 yaşını doldurmak ve yüksek öğrenim mezunu olmak gerekiyor. Bu arada ivedilikle bir tekrar da yapalım. Cumhurbaşkanı seçimi 2 turludur. Birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğu. Eğer olmadıysa 2 hafta sonra pazar günü ikinci turda en çok oyu alan iki aday yarışır ve bu iki adaydan da en çok oyu alan Cumhurbaşkanı olur değerli arkadaşlar. Bu arada yeni kuralımıza göre artık Cumhurbaşkanı seçimiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimleri birlikte ve aynı gün yapılıyor. Hemen yan soruya kayıyorum. Hakim ve savcılar kaç yaşını bitirinceye kadar hizmet görürler? Yine KPSS sorusudur bu aynı zamanda. Hakim ve savcılar da emeklilik yaşı 65'ti. Ama ben şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Türkiye'de adli ve idari hakim ve savcılarımız var ama askeri yargı kalktı. Askeri yargı ne zaman kalktı? 2017'de. Bu arada Türkiye'deki hakim ve savcılar idari yönden nereye bağlıydılar değerli arkadaşlarım? Adalet Bakanı'na bağlıydılar. 51. soru, yine sonra yandakinden de devam ederiz. 82'ye göre Cumhurbaşkanlığı kararnamelerin yargısal denetimini hangi merci yapar? Arkadaşlar CK Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bir de OCK var. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin iptaline Anayasa Mahkemesi bakar. Dava 60 günde açılır. Esastan veya şekilden açılabilir. Davayı Cumhurbaşkanı, en az 5'te bir milletvekili veya mecliste en çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubu açabiliyor. OCK'ya ise yargı yolu kapalıdır, mahkemeye götüremiyorlar değerli arkadaşlar. Evet, 53. soruda aşağıdakilerden hangisi merkezden yönetimin zararlarından değildir? Arkadaşlar merkezden yönetimin zararlarında bürokrasi artıyor, kırtasiyecilik artıyor, mali denetim zor oluyor ve değerli arkadaşlarım şöyle bir durum oluyor merkezden yönetimde. Yöresel ihtiyaçlar tam karşılanmadığı için değerli arkadaşlarım demokratik de değildir. Tamam.
Şimdi bu arada hangisi zarar değildir diyor. Bürokrasi ve kırtasiyecilik artar. Hizmetlerde gecikmeye neden olur. Çünkü bürokrasinin hantallığı var. Hantallık, ağır davranmak yani. Yöneticilerin torpilleri nedeniyle bölgeler arası eşitlik bozulabilir. Evet. Ama arkadaşlar merkezden yönetimde mali denetim kolay olur. Yerinden yönetim deseydi mali denetim o zaman zor olur derdik. Peki. Hemen diğer sorular. Yukarıdakilerden hangileri vali olarak atanabilmek için aranan şartlar arasında yer alır? Arkadaşlar bir kere vali olabilme şartları Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle bundan birkaç sene önce değişti. Artık Cumhurbaşkanları da artık valiler de yüksek öğrenim mezunudurlar. Ben şunu görüyorum, bazı paylaşımlarda önüme düşüyor maalesef ya da denk geliyoruz. Ortaokul mezunu yazıyorlar halen valide. Hayır arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde bunlar yeniden düzenlendi. Vali yüksek öğrenim mezunu olacak, 5 yıl ya kamuda ya da özelde çalışan biri de Cumhurbaşkanı kararıyla vali olabilir. Bunu eledik. Bunu eledik arkadaşlar. Ve ne yaptı? Kanunun belirlediği atama usulüne göre atanmış olmak. O usulde diyor ki Cumhurbaşkanı kararı. Arkadaşlar bu arada yaş olarak da 65 yaşı doldurmamış olmak diyor. Ha, 65'i geçip valilik yapan var mı? Gayet tabii var. Takdir hükümeti. 2021 yılı Dünya Kitap Başkenti olarak seçilen şehir hangisidir? Arkadaşlar Gürcistan'ın Tiflis şehri olduğu için ve bunlar da klasik ezber bilgiler olduğu için direkt verip geçeceğiz. 1963 yılında basılan Kurtlar Sofrası isimli eser aşağıdakilerden hangisine aittir? Atilla İlhan arkadaşlarım. En büyük gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Jüpiter değerli arkadaşlar. Eğer en küçüğünü sorsaydı o zaman da Merkür dememiz gerekiyordu. Necip Fazıl Kısakürek'in Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlattığı kitabın adı aşağıdakilerden hangisidir? Çöle inen Nur değerli arkadaşlarım. Hemen yan soruya geçiyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk nüfus sayımı kaç yılında yapılmıştır? Coğrafyada bile defalarca geldi. 1927'de arkadaşlar. Ve Mısır piramitlerinin en büyüğü aşağıdakilerden hangisidir? Hep bu şekilde sıralanır ya, Keops, Kefren ve Mikerinos derler. Zaten buradaki Keops en büyük piramittir. Eski Mısır Krallığı döneminde yapılmış eserler değerli arkadaşlar. Peki Servan Hoca olarak devam edeceğiz inşallah değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun, iyi çalışmalar diliyorum.